Merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde tenvinler kısmının iki esre bölümünü çalışacağız inşallah. Tenvin neydi? İlk önce bir onu hatırlayalım. İki üstün yani en, iki esre yani in, iki ötre yani ün grubuna verilen genel isim tenvindi. Daha önceki dersimizde iki üstünü yani en harekesinin nasıl okunduğunu örneklerle çalışmıştık. Bu dersimizde de iki esre yani iki tane yazılan esrenin okunuşuna bakacağız inşallah. Burada alfabe verilmiş aynı şekilde. Alfabenin üzerinden in nasıl harfleri in, nun sesi katarak okuduğumuzu göreceğiz. Ben başlıyorum. Siz de arkamdan tekrar edin lütfen. İn, in, bin, tin, thin, cin, hin, hin, din, zin, rin, rin, zin, sin, şın, sın, din, din, zin, ayn, ayn, gin, gin, fin, gın, gin değil, gin sesi değil, gın, kin, lin, min, nin, vin, hin. Aynı şekilde H'nin iki farklı yazılışı var burada. Hin, yin. Bu dersimizi diğer dersi çalıştıktan sonra burayı daha çabuk kavradığınızı düşünüyorum. Çünkü işin mantığını öğrendiniz. Tenvinin, iki üstünün, iki esrenin, iki ötrenin nasıl okunduğunu zaten bunun mantığını çözdünüz. Yani burada çok rahat, hiç zorlanmadan rahatlıkla burayı okuyabilirsiniz. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere.